Merhaba arkadaşlar, ben Azize İnci. Seyr-i Lezzet sayfama hepiniz hoş geldiniz. Sizlere buradan kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bugün sizlerle beyaz lahana sarması yapacağız. Ben bunun için orta boy bir lahana kullandım. Bizim için bu yeterli oluyor, hatta fazla geliyor. Öncelikle tencereye suyu doldurdum ve içine bir yemek kaşığı tuz attım. Bu lahanaları haşlayacağım su. Daha sonra lahanaları yapraklarına ayırdım ve bu suyun içinde yumuşayana kadar haşladım. Lahanamızın bütün yapraklarını bu şekilde bu işlemden geçiriyoruz. Yalnız yapraklarımızı fazla haşlamayalım. Sarılacak kıvamda yumuşaklığa gelince sudan alalım ve soğuk suya koyalım. Yani şoklama yapalım. Haşladığımız yaprakları eğer soğuk suya almazsak yapraklarımız pişmeye devam edecektir. Bu da bizim sarma işlemimizi zorlaştıracaktır. Bu yüzden mutlaka soğuk suya koyalım. Yapraklarımızı haşladıktan sonra iç harcımızı hazırlamaya başlayabiliriz. İç harcımızı hazırlamak için bir yoğurma kabına alıyoruz. İçine iki büyük baş soğan, doğradığımız iki büyük baş soğanı ekliyoruz. Daha sonra yıkayıp temizlediğimiz iki su bardağı pirinç ilave ediyoruz. bir buçuk su bardağı pilavlık bulgur ilave ediyoruz. Yarım demet kıydığımız maydanozu ilave ediyoruz. Ve yarım kilo orta yağlı kıyma ilave ediyoruz. bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçasını da ilave ediyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Baharatlarımızdan bir tatlı kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave ediyoruz ve bunları güzelce yoğuruyoruz.
Yoğurma işlemini güzelce yapıyoruz. Ben dolmanın iç harcının yoğrulmasının da bir köfteyi yoğurmanın önemli olduğu kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden güzel yoğurursak daha lezzetli bir iç harç elde etmiş oluruz. İç harcımızı yoğurma işlemini tamamladıktan sonra kenarda soğuyan lahanalarımızı bir kesme tahtasının üzerinde ortadaki sert damarlarını çıkartıyoruz. Ortadaki sert damarlarını çıkardığımız lahanaları sarmaya başlayabiliriz. Şu an videoda gördüğümüz şekilde kenarlarını isterseniz kapatarak sarabilirsiniz. Ben kendim sararken bu kenarlarını videoda gördüğünüz gibi kapatmıyorum, açık bırakıyorum. Öyle de dağılmadan pişiyor. Ben şu an videoda gördüğünüz gibi kenarlarını kapatmadan sarıyorum. Lahana sarmayı bilenler için videom biraz uzun gibi gelebilir. Ama kısaltabildiğim kadar kısalttım aslında. Bütün lahanalarımızı bu şekilde sarıyoruz ve tenceremize diziyoruz. Tencereye dizdiğim lahanaların üzerine bir tatlı kaşığı tuz koydum. Başka yerde hazırladığım bir yemek kaşığı domates ve sıcak su karışımını da dolmaların üzerine ilave ettim.
Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı parçaları koyup üzerine bir tabak kapattım ve ocağın üzerine pişmesi için aldım. Benim lahanalarımın kısık ateşte pişmesi yaklaşık bir saat kadar sürdü. Piştikten sonra dolmamız servise hazırdır. Sıcak olarak servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Umarım videomu buraya kadar izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz, size faydalı olabildiysem kanalıma abone olur ve beni Instagram üzerinden takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese afiyet olsun.